Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi ben ikinci kanalımda çok az aboneydim. Şimdi ikinci kanalım ikinci kanalım olacak videosu yanlış video atılmış. Onu da silemediğim için sizden özür diliyorum. Ee, yani şimdiden duyurayım. İkinci kanalım olacak. Hmm. Ve yani oldu bile göre zaten kırk altı kişi giriyor. kırk altı abone oldum. Kanalıma girip de bakabilirsiniz. kırk altı aboneyim. İkinci kanalımın adı e, yine birinci kanalımdaki gibi Eser'in Dünyası ile başlıyor. Boşluk var. iki yazıyor arkadaşlar. Sonra bir daha boşluk. Orada da shorts yani short yazıyor. O o yazıyor. Yani e, yani o kanal ikinci kanalım. O kanala girerseniz görürsünüz kaç abone olduğumu. Yani kırk altı aboneyim gerçekten. Bakanlar görür. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.